Evet, güzel kardeşlerimizden geçen hafta da çekmiştik. Çok istek olduğu için kardeşlerimiz bir daha bir sure okuyacak. Biz de dinleyelim, farza uyalım. Buyurun bacım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malike yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel müminun. Küllün amene billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulih. La nuferriku beyne ahadin min rusulih. Ve kalu semi'na ve ada'na gufraneke Rabbena ve ileykel mesir. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahta'na. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la daqate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim.